Ne İlter ne kulüp yönetimi şöyle yap böyle yap diyemez. Çünkü akıllı mantıklı insan şunu der. Fethi Çokkeser'in bir tane oyuncusu var mı? 25 tane oyuncunun içerisinde benim transfer ettiğim bir oyuncu var mı?
Yok.
Yok. Onun için herkes kendine gelsin. Ben hiçbir zaman kimse beni etki altına alıp, yok şu altına alıp yönlendiremezler. Yönlenmem de. Herkes rahat olsun. Kendi kararlarımı kendim veririm. İyi de ben üstüme alırım, kötüyü de üstüme alırım. Kimseye bunda pay bırakmam. Ama biz ekibiz.
Evet.
İlter'in bana hiçbir saygısızlığı, hiçbir yanlışı olmamıştır.
Fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yani çünkü ekip ekip.
Kesinlikle ben dışarıdan bulunuyorum. Eski futbolcularımı arıyorum. Maçı seyrettim mi? Nerede yanlış olmuştur? Neden olmuştur?
Yani.
Biz bu tür şeyleri antrenörler, futbolcular arasında konuşuruz. Ben ekibimden de yardımcılarıma çok teşekkür ediyorum. Çok saygılı, adam gibi yardımcılarım var. Ekibimi çok seviyorum. Çok doğru bir ekiple çalıştığıma inanıyorum. Doğru bir oyuncu kadrosuyla çalıştığıma inanıyorum. Ama kimse dananın altında buzağı aramasın. Gelsin bana sorsunlar onu.
Evet.
İlter'e gelince sportif direktörlüğünü çok iyi yapan bir insan burada. Bugün kulübü tesislerine geldiğinizde idari mekanizmayı gördüğünüzde hayran olursunuz. Kahramanmaraşspor'da başıboşlukları bana sorun siz. Herkes lütfen ya. Lütfen. Başarıyı başarısızlıkla örtmeye, buradan nemalanmaya çalışmayın. Kimseye de ön ayak olmayın. Bu son konuşmamızdır bu İlter konusuyla ilgili. Yok hoca bunu ilk ve son, tamam mı?
İlk ve son. Evet.
Ben o insana saygım, sevgim var. Yardımcılarıma sevgim ve saygım var. Oyuncularıma sevgim, saygım.
Herkes de bunu bilsin.
Böyle bilsinler.
Evet.
Biz zaten onlara sevgi, saygıyı veremezsek onlar da bize bunu, o güveni oluşturamayız. Biz bir ekibiz.
Evet hocam, bu arada Alişen Kandil ve Utku ile yollarımızı ayırdık.
Evet.
Bunun hakkında da bir sizin yorumlarınızı alalım. Çünkü niye gittiler, neden gittiler? Biz konuşmamızda anlattınız. Bir de insanlar duysun, bilsin.
Alişen, Kandil ve Utku. Geçen yıldan takımda olan futbolcu kardeşlerimiz. Bunlarla çalışmaya başladık. 26 kişiyiz. Başladığımda ben maçlara 8-9 mu 10 gün kala başlamıştım zaten. Alişen, Kandil ve Utku zaten çift kalelerde bile çok fazlalık olduğu için ikinci yarıları oynatabiliyordum. Tabii oyuncularımızın hepsinin bir maç oynayan oyuncudan daha çok fazla efor sarf etmesi gerekiyor ki ondan daha üstün meziyetlere sahip olması gerekiyor ki eldeki mevcut kadrodaki oynayan oyuncuyu keselim.
Evet.
Tabii biz bunları oyuncumuz her zaman sahiplendik oyuncularımızı. Ama oyuncularımızı bir tek sahiplenmediğimiz bir nokta oluşur kafamızda. Onu da kendileri oluşturdular. Ben bunun adı Silahlı veya silahsız bir savaş kardeş. Futbolda mücadele savaşı var. Galip gelme savaşı var. Puan alma savaşı var. Puan alma ve galip gelme savaşının içerisinde duygu, düşünce, kafa, moral, motivasyonla içerisinde olmayan oyuncu ile çalışmam ben. Çünkü o kadar zor bir dönemden geçerken Alişen Kandil ve Utku yardımcı hoca ile bana haber gönderiyorlar Bozüyük maçından sonra.
Evet.
Hocam bize müsaade ederse biz bayram iznine gitmek istiyoruz. Evinizde bir kargaşa var. Kargaşanın içerisinde ya çocuklarınız ya eşiniz. Siz bu kargaşanın içinde kalın. Ben hele biraz kafamı dinlemeye gideyim.
Olmaz.
Bu bir aile mi?
Aile.
Aile, ekip isek bunun içerisinde sıkıntılara da göğüs gereceğiz. Mutluluğa da, acıya da, gülmeye de.
Evet.
Onun için Alişen'le Utku'yu yanıma çağırdım. Direkt olarak, en direkt olarak konuştum. Siz bu grubun içerisinde, bu ekibin içerisinde duygu düşüncenizle yoksunuz. Siz yoksanız ben de sizinle çalışamayacağım. Siz bundan sonra izinlisiniz. İlter Bey'in yanına çıkın. Bu konuyu halledin. Konuşmamız da bu kadar. Tepkimiz de bu kadar. Çünkü onlar benim her zaman oyuncumdu. Bu ekibin içinde fiziksel, ruhsal ve kafa yapısı olarak olmuyorsa biz de kendileriyle olmayız. Konu bu.
Evet hocam. Oradan şeye geçelim. Bizim şu andaki 5-6 hafta var devre arasına. Devre arasına kadar ki bizim hedefimiz ne? Şu anda devre arasına kadar. Çünkü devre arasında çok şeyler olacak bu takımda. Değişiklikler büyük ihtimal olacaktır. Devre arasına kadar hedefimiz bizim ne olmalı?
Tabii şimdi geldiğimiz noktada Kahramanmaraşspor 1 ile 2 arasında gidip geldi şu ana kadar. Tabii bu hafta bir bay olacağız. Pazar günkü oynanacak maçta sıralamadaki şeklimiz de değişebilir.
Evet.
Ama çok etkileyeceğini de düşünmüyorum ben. Çünkü burada oynanacak Sakaryaspor dahil olmak üzere ligin en altında. Onun biraz çizgisi moral olarak ortada yok. Ama diğer takımlar şu ana kadar oynadığım maçlarda görüyorum ki hep denk mücadele.
Evet.
Takımların birbirlerinden kalite olarak çok fazla üstünlükleri yok. Ben şöyle değerlendiriyorum. İyi mücadeleden etmeyen. Çünkü artık futbolda, dünya futbolu artık mücadeleye dönüşmüş. Fiziksel güce dönüşmüş artık ya. Onun için fazla teknik yok, kaliteli eleman. Kaliteli eleman veya teknik futbolcu fiziksel kalitesi düşükse sahadaki verimi çok az oluyor. Ben takımıma şöyle inanılmaz derecede güveniyorum. Çünkü biz geldiğimizden beri şu sözü verdik. 3-4 hafta sonra fiziksel kalitesi arttırdığımız iyi mücadele eden bir takım sözü vermiştik.
Evet. Evet.
Allah'a çok şükür bunu da şu ana kadar yerine getirdik. Fiziksel olarak, kalite olarak şu anda iyi mücadele eden bir ekip. İyi mücadele eden bir ekibiz. Devre arasına kadar 5 tane maçımız var.
Bunun 3 tanesi tahminime göre Sakarya, 3 tanesi dışarıda oynayacağız, 2 tanesini içeride oynayacağız.
Evet. Onları da söyleyelim isterseniz hocam.
Bir Sakarya'ya gidiyoruz, geliyoruz, Tarsus'ta oynuyoruz herhalde.
Giresun.
Giresun'la oynuyoruz.
Giresun'la oynuyoruz. Ardına evet.
Oradan Sarıyer'e gidiyoruz. Sarıyer'den gelip Tarsus'ta mı oynuyoruz?
Oradan Sarıyer'e gidiyoruz. Sarıyer'den Tarsus olacak. Evet hocam.
Tarsus'tan sonra da dışarıda Polatlı ile oynayıp sezonu.
Son Polatlı maçımız.
Evet. Bizim şu andaki düşüncemiz ilk üçün içerisinde kalmak, ligin bu devre arasına kadar olan bölümünde kalıp ondan sonraki pozisyonda da artık yönetimle bir araya geleceğiz.
Evet.
Nasıl bir düşünce hasıl olacak bilemiyorum. Yani oyuncularımdan şu anda dediğiniz gibi değişiklikler olur olmaz, bunlar profesyonelliktir.
Tabii.
Burada maddi durum da çok önemli.
Evet.
Kulübün maddi durumu da çok önemli. Ona göre yani bu sıradan bir oyuncuyu bu kulübe aldırtmam.
Evet.
O konuda kesin kararlıyım. Tamam mı? Oyuncumu da oyuncu aldı dedirtmem yerine. Çünkü şu anda biz oyuncumla şu anda bir savaşın ortasındayız. Futbolun savaşının içerisindeyiz. Burada da oyuncumu bir kenara itmem ben. Onun için biz öncelikle buradaki sorunları bir halledelim. Biz tekrar ediyorum, taraftarımız bizim için çok önemli. Onlara çok saygı, sevgi duyuyoruz. Onların başımızın tacı. Aralarından çıkan bazı şey mutlaka çıkıyor bir iki tane. Onları da biz takımımıza zarar vermeden izole edeceklerini düşünüyorum. Bertaraf edeceklerini düşünüyorum. Taraftarsız maç olmuyor. Maçsız, oyuncusuz taraftar olmuyor. Bu bir ekiptir, bir bütünlüktür.
Evet.
Ben hepsini buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hocam aldı deyince bir mesaj geldi. Kahramanmaraşspor'u iş adamları aldı diyorlar demiş. İbrahim kardeşim Kahramanmaraş'tan. Siz görüşleriniz.
Biz tabii şöyle, bu konular bizi çok aşıyor. Teknik işler dururken bu tür işlere ben karışmam ama ben de duyumlarında, kulüp yönetiminin duyumlarında Maraşlı iş adamlarının destek olacağı söyleniyor. Alışveriş yok. Destek olacağı söyleniyor.
Evet.
Bu da olması gereken bir şeydi.
Evet.
Çünkü ben iş adamlarına da burada hak veriyorum. Onlar çok saygın kişilerdir. Kahramanmaraşspor'a çok büyük destekler vermiştir. Ama bu desteklerini, bu iyi niyetlerini çok kötü kullanıldığı zamanlar vardır. Bundan dolayı belki de bu oluşmuş şu andaki mevcut yönetime veya sahibi diyelim Kahramanmaraşspor'un takımının o insanlara belki güvenmediklerini, şu anda da bu insanların güvenilmeyecek insanlar olmadığını belki anladılar. Bu insanlara da destek verilmesi gerektiğini anladılar. Doğrusu da buydu.
Evet.
Bu yönde ılımlı bir yakınlaşma oldu. Ben inşallah Kahramanmaraşlı hem hemşerilerimizin hem taraftarlarımız hem de iş adamlarımızın desteğini bekliyoruz.
Evet. Bu arada da formalarımız da satışa çıktı. Orijinal forma almak isteyenler Ekrem Spor'da Ekrem abimizden alabilirler.